Üç adama hoş geldiniz. Alkışlarınızla Oğuzhan Koç geliyor. İbrahim Büyükak geliyor.
Aşk lütfen gel, sev beni sen.
Ben Yeliz. Aç mısın? Aç mısın? Ablacığım beni merak etmişsindir diye aradım.
Ablam bayılmış sana. Abla gözüme bak. Abla gözüme bak. Deniz'i tanıyınca sen de seveceksin.
Bu senin ablan mı? Kadın kadını anlar. Ben şaşırmayayım.
Yo, yo.
Tam bir haftadır ulaşılamayan bir şarj aleti.
Bu adam karaktersizdir.
Ama, Dur ama.
Bu adam namussuzdur. Bu adam...
Uzatma!
Hocam belki önemli biridir. Bakın kimin aradığına.
Zır diye çalıyor. Zır cahilin teki arıyor. Bakmam ben böyle telefonlara.
Adam kadını ilk defa makyajsız görüyor.
Eşime dönmemle hayatımın şokunu yaşadım.
Tövbe bismillah. Gözlerim kanıyor şu anda. Baba, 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 baba. Baba ben nasıl oldum? Nasıl dünyaya geldim?
Sen neyi merak ediyorsun? Oldun işte. Sanki çok güzel bir şey oldun da onu sorguluyor.
Üç Adam yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.